Bitiyor şarjı.
Evet, yedek parçalarımız geldi. Devir daimi fan termiğini sıfırladık. Ama maalesef çok zor bir araç. Komple triger kayışına kadar sökmek zorunda kalıyorsunuz. Eskisi de burada. Eskisinin aslında paletleri sağlam, fena değil ama göbeğe dağıldığı için, yani şöyle bakın, hissedebiliyorsanız, bu göbek dağıldığı için tabii ki bu pervane takılı olduğu zaman kayış arttırıyor. Su kaçağı yapıyor. Velhasılı biz bunun yüzünden bir devir daima 10.000 liralık olduk. Arkadaşlar, arabanızın bakımlarını zamanında yaptırın. Bir devir daim yüzüne kurtarıcı parası ve parçaların masrafları, Allah'tan usta işçiliği vermiyoruz, kendimiz yapıyoruz. Ustaya da işçilik versek herhalde 1-2 bin de o alırdı. Arabanız eski model de olsa bakımlarını zamanında yapın.